Sanat Kritik sunar. Jung Diye Diye. Editör İrem Erdem Atak'ın katkılarıyla. Koordinasyon ve düzenleme için Işılay Kara Tekgül'e, jenerik müziği ve teknik altyapı için Ömer Şahin'e, podcast görselleri için Mehmet Ali Kalacı'ya, tüm kayıtlarda ortak giriş podcast seslendirmeleri için Ziya Kürküt'e teşekkür ederiz. Editör İrem Erdem Atak. Didem Çivici anlatıyor. Analitik psikolojide rüyaların yeri.
Rüya psikolojik bir fenomendir ve ne olduğu hala tam olarak çözülememiştir. Buna rağmen Freud ve Jung'un psikolojik yaklaşımlarında önemli yer kaplamış, hatta modern psikolojinin temellerinin atılmasında da etkili olmuştur. Aslında rüyalar tarih boyunca önemini kurmuş, sıra dışı içerikler olarak görüldü. Kimi zaman rüyaların bilinmeyen ya da öte dünyanın bilgisini taşıdığına inanıldı. Onlara kutsal ya da tanrısal bir özellik de atfedildi. Ayrıca bazı arkaik toplumlarda tedavi aracı olarak dahi kullanıldılar. Uyku bilimine baktığımızda ise rüya uzmanlarının yaptığı araştırmalar sonucunda fiziksel duygusal bir denge için düzenli bir rüya aktivitesi ve R E M uykusunun gerekli olduğunu biliyoruz. Aksi halde sinirlik, dikkat bozuklukları ve psikolojik sorunlar baş gösterebiliyor. Velhasıl rüyaların sırrı şimdiye dek tam anlamıyla çözülememiş de olsa, bilimsel ve tarihsel veriler gösteriyor ki insanın ve medeniyetin gelişiminde rüya önemli bir unsur. Şimdi genelden söz konusu psikolojik değerine doğru ilerleyelim. yirminci yüzyılın ilk yılları rüyanın bilimsel olarak incelenmesinin ilk adımlarına şahit oldu. Freud'un bir nörolog olarak rüyaları incelemeye başlamasıyla psikoloji dünyası o vakte dek sadece mistik olarak görülen bu içerikleri kendi kapsamına aldı. bin dokuz yüz beşte Freud'un Rüyaların Yorumlanması eseri yayınlandı ve rüyalar analiz odasına entegre edilmeye başlandı. Bu sayede rüya bilimsel çalışmalarının da parçası haline geldi. Yine aynı yıllarda Carl Jung'un psikoz hastalarında incelediği sanrı içerikleriyle normal insanların ve tabii ki kendi rüyalarının arasındaki motifsel benzerlikleri keşfetmesi ve sonraki senelerde fikirlerini bilim dünyasıyla paylaşmasıyla da rüyalar aslında bu psikolojik yolculuğu başlatmış oldu. Yine de psikoloji biliminin temellerini atmış olan bu iki insan, yani Freud ve Jung'un rüyalara yaklaşımları aslında farklıydı. Rüyanın doğası Freud'a göre uykuyu korumaktı ve rüyalar bunu bilinç dışına örtüleyerek yapmaktaydı. Ayrıca bastırılmış arzuların giderilmesi de rüyaların amaçları arasındaydı.
Jung'a göre ise rüyanın amacı bireyin bilinçli tutumunu ve yaşamını telafi etmek ve dengelemekti. Dolayısıyla rüya dengeleyici ve birleştirici, hatta bireyi bilinç dışıyla ilişkiye geçirici özelliklere sahipti. Bu görüş farklılığının ana nedeni ise Freud ve Jung'un psişeye bakışıyla alakalıydı. Freud, bilinç dışı içeriklerin bastırılmış arzu ve korkulardan oluştuğunu savunuyordu. Buna karşılık Jung ise bilinç dışının bundan çok daha derin bir yapıya sahip olduğunu ve arketipler denilen karmaşık yapılardan meydana geldiğini savundu. Jung'a göre psişe, özellikle de kolektif psişe, aynı gen aktarımı gibi nesiller arasında bilgi aktarımı sağlayan muazzam bir yapıya karşılık geliyordu. Ne de olsa Jung psişe için o doğanın ta kendisidir demişti. Doğa kadar karmaşık ve derinlikliydi. Ona göre en temel gerçeklik sadece fizyoloji ve beyinde de yatmıyordu. Göz ardı ettiğimiz, hatta belki de unuttuğumuz en büyük hayati gerçeklik psişeydi, yani arketipler. Ve Jung'a göre insan hayatı Freud'un dediği gibi gerilimi azaltmaktan ya da arzu ve korkuları bastırmaktan ibaret olamazdı. Hayat bireyleşmeyi, aşkınlığı ve dönüşümü amaçlamaktaydı ve bunları sağlayan içerikler de psişenin arketipleriydi. Bu yapıları ve psikolojik süreçlerimizi herhangi bir bilinçli etkiden bağımsız şekilde takip edebildiğimiz en güçlü alansa rüyaydı. Rüyalar Jung'a göre elimizde bulunan en nesnel içeriktir ve saf doğadırlar. Haliyle doğal güdülerimizi, bastırdığımız ya da yok saydığımız psikolojik yönlerimizi ya da tutumlarımızı okuyabileceğimiz, dolayısıyla da egomuzun dışında kalan psişik içeriklerle ilişki kurabileceğimiz yerdir rüya. Rüyalar aynı zamanda aynı arketipler gibi bireyin gelişimini de desteklerler. Bir rüya asla bildiğiniz bir içeriği size sunmaz. Bilinçte olmayan her şeyi içerirler çünkü. Bireyin bilinçli tutumunun tek yöne doğru savrulmasına da izin vermezler. Her daim eleştirel bir tutum barındırırlar. Haliyle rüyalarla çalışmak bilinçli bir olgunlaşma sürecini başlatır ve bunu destekler. Peki rüyaların kaynağı nedir? Onları nasıl anlayacağız? Jung'a göre rüyalar kavranamayacak olan bilinç dışından ve benlikten geldikleri için entelektüel bir teori geliştirmek imkansızdı. Bu nedenle Jungian yaklaşımda rüyalar akli şekilde tahlil edilmezler. Psikoanalist tarafından tercüme edilebilirler, evet. Fakat aslında psikoanalistin en fazla yapabileceği, kendi rüya ve analiz deneyimleri sonucu kazandığı duyusal, sezgisel ve duygusal yapılanmayla analizana, Yani danışana eşlik etmektir. Bireyin kendi rüyası bir başkası tarafından asla anlaşılamaz. Fakat birey kendi rüya içeriğini de kendi başına göremez. Bu konuda analist Marie-Louise von Franz şöyle demişti. Kişi kendi sırtını göremez. Bir eşlikçiye, o karanlık ormanda ışık tutacak bir fenere ihtiyaç duyulur. Bu fener dışarıdaki bir analist olabilir ya da içsel bir mentor olabilir. Fakat konu bu kadar da basit değil aslında. Söz konusu rüyalar olduğunda ortaya büyük bir sorun daha çıkıyor. Semboller ve dil sorunu. Arketipler semboller aracılığıyla konuşur demişti Jung. Bu semboller rüya içerikleri olmakla birlikte fiziksel semptomlar, hastalıklar, duygular da olabilir. Freud bu dil sorununu çağrışım metoduyla çözmeye çalıştı. Fakat Jung, çağrışım metodunun rüyanın ya da sembolün anlamını yakalamak bir kenara dursun, anlamından ve mesajından uzaklaştırdığını düşünüyordu. Çağrışım metodu rüya görenin en fazla komplekslerine ulaşabilirdi. Kaldı ki Freud'a göre sembol sadece bir işaretti. Oysa ki Jung, sembolün manevi değere sahip olduğunu, hatta dönüştürücü bir etkisi olduğunu savunmuştu. Bu nedenle analitik psikolojide amplifikasyon ve aktif imgelemle sembollerle çalışarak rüyanın canlılığını devam ettirmesi sağlanır. Ve psişenin neyi amaçladığı araştırılır. Bir rüyanın içeriği tahlil edildiğinde bu büyük bir risktir. Çünkü aşırı rasyonalize edilmesi olasıdır. İrrasyonel bir içerik olan rüya, rasyonalize edildiğinde rüyanın tüm değerinin kaybolması mümkündür. Bu da rüyadaki sembollerin yitirilmesi, dolayısıyla da rüyanın etkisinin kaybolması anlamına gelir. Peki semboller anlaşıldığında ne olacak? İnsan psişesinin salt kişisel olmaması, psikolojik teşhisleri zorlaştırdığı gibi insan hayatında basit bir zaman dilimi olmaktan çıkartır aslında. Konu bireyleşmedir ve bireyleşme sadece kişisel değildir. Jung'un bireyleşme süreci birey için olduğu kadar medeniyet ve insanlığın tamamı için de önemliydi. Ve rüyalarla çalışmak bu nedenle elzemdi aslında. İnsanlığı bekleyen olası yıkımla ilgili durumun aciliyetine dikkat çeken bir ifadesi vardı. Şöyle demişti. Medeni insan güdüler dünyasıyla bağlantısını tamamıyla kaybetme tehlikesinde. Ki bu tehlike tamamıyla insan yapımı çevrede yaşıyor olmasıyla daha da artıyor. Bu güdü kaybı modern kültürün patolojik durumundan büyük ölçüde sorumludur.
Jung burada doğadan uzaklaşan, dolayısıyla kendi psikolojik gerçekliğinden ayrı düşen insandan bahsediyordu. Kastettiği patoloji ise İkinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarıydı. Kolektif bir psikoz olarak ele aldığı bu dönem, toplumu oluşturan bireylerin psikolojik olarak gelişiminin gerekliliğini de beraberinde getiriyordu. Yani Jung için rüyalar ya da bilinç dışıyla çalışmak, kişisel bir uğraşın çok ötesinde, evrensel bir zorunluluktu. Bireyin kendi bilinç dışının sorumluluğunu alması, kolektif bilinç dışı ve onun sebep olabileceği yıkımın gücünü azaltmak için yapılabilecek tek şeydi. İnsanlığın tamamını ilgilendiren bu ortak sorunun yanı sıra, modern insana ait başka bir sorunla daha yüzleşmişti Jung. Anlam arayışı. Ona göre bireyin psikolojik sorunlarının ve nevrotik ya da psikotik deneyimlerinin altında çoğu zaman bir anlam arayışı vardı. Bu arayış kahramanın yolculuğu mitiyle açıklanıyordu aslında. Ego, yani kahraman, bu yolculuk boyunca aslında hayatın rastlantısal bir süreç olduğunu, tek başına karar alamayacağını, değişimin ise kaçınılmaz olduğunu anlar. Genellikle bu yolculuk boyunca pek çok kayıp yaşar, yara alır ve yolculuğun sonunda tüm kişiliği dönüşmüş olur. Fakat tüm kayıplara rağmen kazandığı bir hazine vardır. Psikolojik bütünlüğü, yani kendiliği. Jung bu yolculuk sonunda kazanılan hazinenin bireyin hayat amacını ve anlamını taşıdığını söylüyordu. Aynı simyacı gibi aslında birey de o en değerli taşı, altını, hayatın anlamını arıyordu. Anlamlı bir yaşamsa insanı psikolojik olarak sağlıklı kılan yegane şeydi. Sağlıklı bir toplumsa ancak sağlıklı bireyler sayesinde mümkündü. Bu anlamlılık Jung'a göre egonun psişenin geri kalanıyla samimi bir ilişki kurmasıyla ortaya çıkıyordu. Bu nedenle rüyalar ve farklı araçlar aracılığıyla aktif bir şekilde bu bağlantıyı kurmak gerekiyordu. Jung bu ilişkiye aslında ego-benlik aksı adını vermiştir ve analizin bu aksı oluşturmaya yönelik bir çalışma olduğunu da altını çizmişti. Fakat şaşırtıcı ve ironik şekilde böylesi hummalı bir çalışmanın bir metodu yoktur. Evet, rüyalar çoğunlukla analizin merkezinde bulunur çünkü eldeki en gerçek malzeme onlardır. Evet, analitik psikolojide aktif imgelem, sanat ve bedensel hareket aracılığıyla bu içeriklerle ilişki kurmak amaçlanır. Fakat bir yönerge, rüyalara yönelik bir metodolojiye asla rastlamayız. Bunun nedeni psişenin özerkliği ve değişkenliğidir. Bireyin özgün yapısıdır. Her bireyin bir evren olarak ele alındığı analitik psikolojide genel bir metotla ilerlemek hem tehlikeli hem de gereksiz bulunur. Bu nedenden ötürü bir psikoanalist kendi yaklaşımını oluşturur ve bunu kendi analiz sürecinde bilinç dışıyla yolculuğunda kazanır. Çünkü bir kişide işe yarayan bir teknik bir başkasında en iyi ihtimalle zayıf kalacaktır.
Velhasıl Jung psikolojisinde rüyalar tedavinin parçasıdır. Çünkü o rüyalar aynı psişe gibi telafi edici, bütünleştirici ve terapötik içerikler olarak görülürler. O nedenle her rüya için sorduğumuz başlıca soru şudur: Bu rüya hangi bilinçli tutumu telafi etmektedir? Bu soru rüya görücüyü şimdiye ve geleceğe odaklar. Yapıcı bir psikolojik sürecin başlamasını sağlar. Analitik psikolojinin bu bakışı teleolojik ya da finalistik olarak bilinir. Yani sonuçsal veya amaçsal. Zira psişe amaç güden bir yapı olarak bilinmektedir. Jung, psikopatolojinin sadece çocukluk sürecinde alınan yaralar neticesinde oluşmadığının, aynı zamanda da kendini gerçekleştiremeyen ve amacında ilerleyemeyen bir yaşamın da bireyi sıkıştırarak onu hastalıklı bir yapıya dönüştürebileceğinin altını çizmişti. Dolayısıyla hayatın ilerleyişi ve anlamlılığıyla oldukça ilişkili görünen bu içsel anlatılar, yani rüyalar, sadece bu nedenden dolayı dahi hayatımızın çok önemli bir parçası olmayı hak ederler.